üç Ekim, Stray Kids ve onların sadık hayranları STAY için unutulmaz bir gün oldu. Gün boyunca sosyal medyayı adeta sallayan, her biri birbirinden heyecan verici haberler hem grubu hem de hayranlarını coşku dolu bir atmosfere sürükledi. Günün ilk güzel haberi, grubun yetenekli sesleri Han, Felix ve I N'den geldi. Üçlünün, Netflix'in sevilen romantik draması Jenny, Bir Dilek Tut için Jenny adında yepyeni bir şarkı seslendireceği resmi olarak duyuruldu. Dizi, duygularla dolu, iyi kalpli bir cinin, hislerini tamamen kaybetmiş, pragmatik bir insanla yollarının kesişmesini ve ona sunduğu üç dilek hakkıyla başlayan sihirli serüveni konu alıyor. Ünlü Koreli aktörler Kim Min-jun ve Bae Su-ji'nin başrollerini paylaştığı bu dokunaklı ve eğlenceli hikayeye Stray Kids'in eşsiz yorumunun ekleneceği haberi STAY'ler arasında büyük bir sevinç dalgası yarattı. Sosyal medya grubun bu projeye katılımını kutlayan, şarkıyı sabırsızlıkla bekleyen ve resmi platformlarda yayınlanan kısa ön izlemeyi defalarca dinleyen hayranların mesajlarıyla dolup taştı. Ancak üç Ekim'i bu kadar özel kılan tek şey bu harika haber değildi. Aynı zamanda grubun ve STAY'lerin kalbinde apayrı bir yeri olan bir ismin, liderleri Bang Chan'in doğum günüydü. Grubun güvenilir direği, yetenekli lideri Bang Chan, yirmi altıncı yaşını kutladı. Ancak o, bu özel günü sadece kutlamakla kalmadı. İyiliği ve cömertliğiyle bir kez daha kalpleri fethetti. Bang Chan, yeni yaşına girerken tam iki yüz milyon won, yaklaşık yüz elli bin dolar tutarında anlamlı bir bağışta bulundu. Bu cömert bağışı ikiye bölerek yarısını Samsung Tıp Merkezi'ndeki çocuk ve gençlerin tedavi masraflarına destek olmak için, diğer yarısını ise UNICEF Kore Komitesi aracılığıyla ihtiyaç sahibi bölgelerdeki çocukların sağlık programlarına aktardı. Bu güzel jestinin ardındaki duygularını ise şu içten sözlerle ifade etti. Doğum günümü kutlayabilmem hayranlarımın bana gösterdiği sevgi ve destek sayesinde mümkün oldu. Ben de bu sevgiyi paylaşmak istedim. Umarım bu bağış daha mutlu bir gelecek hayali kuran çocuklara küçücük de olsa bir güç verir ve olumlu bir etki yaratır. Günün sonunda ise Bang Chan bu anlamlı günü en sevdiği insanlarla, yani hayranlarıyla tamamladı. STAY'ler için özel bir canlı yayın açarak onlarla sohbet etti, kahkahalar attı ve doğum gününü en samimi haliyle onlarla birlikte kutlayarak unutulmaz kıldı. Kısacası üç Ekim, müzik, cömertlik ve samimi bağlarla dolu, STAY'ler için sonsuza dek hatırlanacak dopdolu bir gün oldu.